Geçen hafta Formula 1'e kaçtım pedalle.
Melbourne kasıyor be abi. Uç uç bitmiyor. Babalık başlıyor ağlanmaya. Uçak suyla mı gidiyor kafaları?
Mayıs'ta Monaco, finalde Abu Dhabi. Uyar bana.
Hesaplı takılıyoruz diyorsun.
Ay hata veriyor şu filtre ya. No filter yes sunshine kassam acaba? Ay nihayet canım mersi. Ben bir yarım saate çıkacağım, kapıda beklersin. Gitme bir yere.
Kimdi bu ya? Böyle saçını falan da attırdım.
Yuh! Şoförüm be çocuk, manyak mısınız? Saçımı attırmışım.
Attırmadı mı?
Ya siz çok fenasınız ha, pes yani. Ayrıca ben her zaman saçımı attırırım.
Hadi hadi. Çocuk da fena değil yalnız. Şoförün olmasa gideri var yani. Kaşı göz düzeltse gayet başarılı. Maskülen.
Hı hı. So maskülen. 9 kişi birlikte girdiler, o yüzden öyle tatlı.
Hoş geliyor bana böyle modeller. Sahipleniyorlar falan.
Yavaş sahiplensin yalnız. Sokaktan kedi mi sahipleniyor?
Yalnız çocuktan fışkırıyor. Yani resmen testosteron fışkırıyor. Böyle biraz da kendine tarz yaparsa enfesto diyorum ben.
Tatlım sen de nasıl bir yoklukta kaldıysan artık.
Ben onu bunu bilmem. Sonuçta senin Kerem'inden daha yakışıklı. Hiç kusura bakma.
Hem maço olur böyle modeller.
Tatlım yalnız ben macho'yu orijinal dilinde seviyorum. İspanyol formunda. Bakınız macho. Kadını için ölmeyi göze alan erkek. Etek boyu ölçen gillerden değil.
E tamam. Çocuk ölümü göze almış işte. 9 kişi birlikte girmediler mi?
Ulan anamı bacımı ezdirmeyeceğim dediğim para bunların bir gecede karıya kıza harcadığı para be. Güya ekmeğe suya çalışacağız da borcumuzu ödeyeceğiz. Ödersin. Bekle, ödersin.
Evet Tarık Bey. Geldi, bekliyor.
Acil paraya ihtiyacı var. Borç meselesi. Buradan yürüyeceksiniz. Hızlı yürüyeceksiniz, tamam mı? O iti 2 güne avucumda istiyorum.
Emredersiniz. Selam birader. Fethi.
Merhaba Civan. Eyvallah.
Bak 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 bak. Şuncacık yerde nasıl da açıvermişler güzellere bak. Bak sen. Kim varmış burada? Ah. Toprağım. Memleketimin çiçeği mi varmış burada? Ah benim güzelim. Toprağından mı kopardılar seni? Dağının eteğinden, hırçın rüzgarından mı koparmışlar? Altın saksıya koymuşlar seni. Suyun da yağmurdan değil ha, şişeden. Rahattasın. Rahattasın da. Hakikatte misin? Bir nefes alsam, koklasam seni. Alamamışlar. Toprağından almışlar, kokunu alamamışlar. Ne istemiştiniz? Ne istediniz Agah Bey?
Özür dilemek istedim.
Hangi kusur için?
Ben o gece seni biraz astım kestim. Sonra öğrendim. Kızını sahneye sen çıkarmamışsın.
Nereden öğrendiniz? Aa, araştırdınız tabii. Sebep?
Kızımı neden araştırdınız Agah Bey?
Haksızlık ettim. Günahını aldım. Şimdi de özrümü dilemeye geldim. Kızını sahneden kendi ellerinle indirmişsin.
İndirdim, hata ettim. Keşke dinleseydim. Keşke alkışlasaydım kızım. Alacağı yevmiye için değil. Onu duyabilmek için. Çünkü biliyor musunuz ne oluyor? Seslerini duyuramadıklarında çığlık atıyorlar. Ve o çığlığı duyduğunuzda geç kalmış oluyorsunuz. Neyse. Benim işim bitmişti.
Adı Sıla.
Kimin adı?
Zambağın.
Yakışmış.